Nahçıvan Özerk Bölgesi toprakları içerisinde bulunan otuz hektarlık arazinin geri alınması için Azerbaycan'ın kısa sürede adım atacağı belirtildi. Azerbaycanlı avukat Aleskır Ahmatoğlu, Nahçıvan'ın Arabyengija köyü çevresinde İran'a verilen otuz hektarlık arazi meselesinin çözülmesi için öncelikle ülkeler arası sınırlara ilişkin üzerinde anlaşmaya varılan protokollerin gözden geçirilmesi gerektiğini açıkladı. İran ile Azerbaycan arasındaki sınır hattının bin sekiz yüz on üç ve bin sekiz yüz yirmi sekizde imzalanan Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarıyla belirlendiğini ifade eden Ahmetoğlu, yani nehrin kabartmasına göre iki yakayı ayırır. Nehir yatağının yapay olarak değiştirildiği kanıtlanırsa, bu otomatik olarak sınıra yapay müdahale anlamına gelir. Azerbaycan tarafı bu gerçekleri ciddi bir şekilde ortaya koyarak nehir yatağının suni olarak değiştirildiğini ve sınırın güneyden kuzeye doğru itildiğini ve bunun insani bir davranış olduğunu ispatlayabilir. Bu bağlamda, bunu kim yaptıysa, öncelikle hukuki sorumluluğu konusu gündeme getirilmeli ve buna paralel olarak sınır eski haline döndürülmelidir dedi. Aras Nehri'nin hem yukarı hem de aşağı kesimlerine iki baraj yapıldığının Google haritalarında açıkça görüldüğünü aktaran Ahmetoğlu, böylece orayı yüzme havuzuna çevirdiler ve ayrıca ileride yeni bir yer açtılar. Mevcut durumda o iki baraj kaldırılmalı, nehir eski akışına dönmeli ve açılan alan kapatılmalıdır. Çünkü her iki ülke de nehir konusunu daha önce karşılıklı olarak kabul etmişti. Bu, nehre suni müdahalede bulunanların tutuklanması gerektiği anlamına geliyor diye konuştu. Bunu kanıtlamak için çok sayıda uydu görüntüsüne sahip olduğunu vurgulayan Ahmetoğlu, Azerbaycan'ın da uyduları var ve muhtemelen iki bin on dokuz ve iki bin yirmi resimlerine bakmışlardır. Çünkü iki bin on dokuz yılına kadar orada önceki durumu görüyoruz. Mevcut durumda sınır değişmiştir. Ancak Google'ın ücretli hizmetlerine göre belirli tarihler görebilirsiniz. Hatta o tarihlerde orada ne tür ekipmanların çalıştığını da görebilirsiniz. Azerbaycan'ın bunu kanıtlamak için birçok fırsatı var. İran kabul etmezse Azerbaycan bu delilleri Birleşmiş Milletler'e sunabilir ki mesele onlar tarafından çözülsün. Elbette Birleşmiş Milletler'in bununla ilgili yapılanmaları var. Çünkü taraflar karşılıklı olarak birbirlerinin toprak bütünlüğünü ve egemenliğini tanımışlardır. Egemenlik, o topraklar üzerindeki egemenliktir ve bu açıdan bakıldığında, müdahale yoluyla toprağın taşınması caiz değildir dedi. Diğer yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Putin ile görüştü. Azerbaycan Cumhurbaşkanı basın servisinden yapılan açıklamada, iki liderin ekonomik ve ticari işbirliği umutlarının yanı sıra enerji ve ulaşım alanlarında ortak projelerin uygulanmasını görüştüğü belirtildi. Güney Kafkasya bölgesindeki mevcut duruma ilişkin de detaylı bir görüş alışverişinde bulunan iki lider, Azerbaycan-Ermenistan sınırında istikrar ve güvenliğin sağlanması için tutarlı tedbirler alınmasının önemine dikkat çekti.
İki lider, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan arasında yüksek düzeyde ulaşılan ilgili anlaşmaların koşulsuz uygulanmasının önemi vurguladı. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Putin'e yaptığı çağrının şimdi Karabağ'da yaşananlar da dahil olmak üzere Bakü-Erivan ve Bakü-Moskova hatlarındaki süreçlerden kaynaklandığını açıkladı. Aliyev'in Putin'i ziyareti öncesinde Bakü'de Rusya'nın Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesinden sorumlu özel temsilcisi Igor Hovayev'i kabul ettiğini, Hovayev'in gelişinin iki olası nedeni olduğunu aktaran uzman, Bakü ile Erivan arasında barış metni üzerine yazışmalar devam ediyor ve Moskova bu süreçten haberdar olmak istiyor. Rusya'nın barış müzakereleri için belirli tekliflerde bulunması bir istisna değildir. Bu tekliflerin liderler düzeyinde yeni bir taraflar toplantısı düzenlenmesi ile ilgili olması mümkündür. Aliyev de Putin ile hem Bakü-Erivan yazışmalarını hem de olası teklifleri görüştü. Bu çağrı aynı zamanda Bakü-Moskova hattında gözlemlenen süreçlerle de ilgilidir. Ruslar, Ermenistan'ın batılı güçleri bölgeye çekmesi karşısında Azerbaycan ile ilişkileri güçlendirme niyetinde ve başkonsolosluk açma gündemini gündeme getiriyorlar. Muhtemel versiyonlardan biri, Aliyev'in Putin ile Karabağ'daki olayları, özellikle de Ruben Vardanyan'ın Moskova'ya gidişi ve dönüşü konusunu görüşmüş olmasıdır. Rusya, Ruben'i vatandaşlıktan çıkararak sorumluluktan kaçmış olsa da, onun Karabağ'a girişinden ve çıkışından barış güçleri sorumludur. Bakü'den Moskova'ya yapılan aramanın Vardanyan'ın dönüşünden sonra yapılmış olması, Aliyev'in bu konuyu gündeme getirmiş olabileceğine işaret ediyor dedi. Siyaset bilimci Kabil Hüseyinli de Ruben Vardanyan'a Karabağ'ın dağlık kesiminde yaşayan Ermenilerle ilgili talimatın Moskova'ya gitmeden önce verildiğini ve o bu talimatı bölgede yerine getirdiğini kaydetti. Rusya'nın şu anda Ermenistan'a ve oradaki güç değişimine odaklandığını aktaran uzman, tekrar geri dönen Ruben Vardanyan'ın daha büyük bir hedef için çalışacağını düşünüyorum, Ermenistan'da hükümeti devirmek ve iktidara gelmek. Tüm çabasını bu yönde yönlendirecektir dedi. Erivan'da yaşanabilecek bir darbenin büyük yankı uyandıracağını ve Rusya'ya fayda sağlamak yerine bu ülkeyi Güney Kafkasya'dan süpürmek için bir sebep olacağını aktaran uzman, bir noktada Robert Koçaryan, Karabağ'da bir mevki tuttuktan sonra Ermenistan'da iktidara geldi. Ayrıca halka Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın galibi olarak göründü. Ermeniler bu kadar yüksek şuura sahip bir millet değil. Vardanyan'ın zengin olduğunu, çok servet sahibi olduğunu görecekler ve o servetin tamamını Ermenistan'a yönlendirecek. Sloganları ve sunduğu program çekici gelmeyebilir ama gerçek şu ki Rusya bugün Ermenistan'da darbe yapmayı kendine hedef edinmiş durumda dedi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın üç yüz elli yedinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Herson istikametinde otuzdan fazla yerleşim yerini bombaladığı bildirildi. Düşman ordusunun kayıplar yaşamaya devam ettiği aktarılan açıklamada, Kırım'ın geçici olarak işgal altındaki Simferopol ilçesine bağlı Kızılyıldız yerleşimi bölgesinde, düşmanın ölü sayısını gizlemek için kundaklama yaptığı belirtildi. Ukrayna Savunma Kuvvetleri'nin Rus ordusunun personel ve askeri teçhizatının bulunduğu alanlara sekiz saldırı düzenlediği aktarılarak, roket ve topçuların kontrol noktası, altı mühimmat deposunu ve iki radyo istasyonunun vurulduğu kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun yüz otuz dokuz bin yedi yüz yetmiş askerini kaybettiği, üç bin iki yüz doksan tank ve altı bin beş yüz yedi zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, iki bin üç yüz üç topçu sistemi, dört yüz altmış altı çok namlulu roket atar sistemi, iki yüz otuz altı hava savunma sistemi, iki yüz doksan sekiz uçak, iki yüz seksen altı helikopter, iki bin on bir insansız hava aracı, sekiz yüz elli yedi seyir füzesi, beş bin yüz altmış bir adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Avrupa Birliği, Rusya'ya yönelik yeni ticari yasaklar ve teknoloji ihracat kısıtlamalarını içeren on bir milyar avroluk onuncu yaptırım paketini duyurdu. Aldıkları çeşitli tedbir ve yaptırımlarla Rusya'nın savaşma kabiliyetini zayıflattıklarını belirten A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rus ekonomisi yürürlükte olan dokuz yaptırım paketi ile geriliyor dedi. Von der Leyen, Rusya üzerinde baskıyı artırmak için yeni yaptırım paketi hazırladıklarına işaret ederek, Rusya'ya yeni ticaret yasakları ve teknoloji ihracat kontrolleri içeren onuncu yaptırım paketini teklif ediyoruz ifadesini kullandı.